Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri Yeni Yol grubumuz ve Deva Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Rahmetli Sayın Sırrı Süreyya Önder şiiri çok severdi. Özellikle de meclis kürsüsünden, divan şiirinden beyitler okurdu. Nedim Divanı'ndan bir beyit okuyarak onu anmak istiyorum. Renk renk etti çerağındaki pertev bezmi, mazı tavustan almış gibi tabım revgan. Sayın Önder de bu beyitteki gibi çırasının ışığıyla meclisimizi renk renk ederdi. Mizacı sanki tavus kuşunun tüyü gibi parlak, akıcı ve güzeldi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Değerli arkadaşlar, görüşmekte olduğumuz yirmi birinci madde Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu'nda değişiklik yapılmasını düzenliyor. Peki bu değişikliğe neden gidiliyor? Koskoca ülke kanun hükmünde kararnamelerle yönetilmesi sevdası yüzünden. Değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'nin iptal edeceğini bile bile kanunla düzenlenmesi gereken alanlarda kanun hükmünde kararname maalesef çıkarılmaya devam ediyor. Ardından iptal kararı ve torba yasalar. sekiz yılın yasama özeti kısaca bu. Bu ülke biz yaptık oldu anlayışıyla yönetilmeyi hak etmiyor. Ülkemize hakikaten yazık ediyorsunuz. Milletimizin başta ekonomik olmak üzere her alanda belini büken Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz günden bu yana ülkemizin lehine olan, vatandaşımızın hayrına olan tek bir gelişme yaşandı mı? Allah için tek bir ilerleme kat edildi mi? Milletimiz bir bakanın Türk lirasının artık daha da düşecek yeri kalmadı cümlesine de bu cümleyi sarf ettikten sonra paramızın değerinin iki kat daha düşmesine de tanıklık etti. Milletimiz yoksulluğu iliklerine kadar yaşadı, yaşamaya da devam ediyor. Adalet sistemimizin hukuka olan güvenin de durumu maalesef ortada. Her ne kadar Adalet Bakanı yargıya güvende en iyi dönemi yaşıyoruz dese de adil yargılanma veya hukuka güven endekslerindeki gerile-, gerileyişimiz istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Sokaklarında timsah gezen ülkelerden maalesef daha gerideyiz. Evet, Adalet Bakanı böyle diyor ama yargının rotasını çarşamba günleri iktidar partisinin grup toplantılarında yapılan konuşmalar maalesef belirliyor. Sanayicimiz feryat figan ediyor. Daha dün Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Gültepe Sanayi kan kaybediyor, firmalar küçülüyor. Enflasyonla mücadele çok önemli. Yalnız dikkat edelim, bir iki sene sonra enflasyon yüzde on beşe inebilir. Ancak bu dönemde sanayicinin yüzde yirmisi artık olmayabilir diyor. Çiftçimizin durumu ortada. Tarlayı, tapanı bırakıp gitme noktasına gelmiş. Gençlerimiz zaten artık ülkeden gitmeyi kafasına koymuş. Değerli iktidar milletvekilleri, aranızda gerçekten hüsnü niyetle çalışan arkadaşlarımız var, vicdanlı arkadaşlarımız var. Artık kabul edin, olmuyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ne yaparsanız yapın, üzülerek ifade ediyorum, her alanda kötüye gidiş artarak devam edecek. Çünkü sistem hatalı, sistem bozuk. Bu sistem Türkiye'yi bir cenderenin içine soktu. Buyurun görüşmekte olduğumuz bu madde. Eskiden parlamenter sistemde Bakanlar Kurulu tarafından atanan on bir üyesi bulunan Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun üyelerinin tamamının Cumhurbaşkanı tarafından atamasını yasaya eklemeye çalışıyorsunuz. Gerçi metinde seçilmesi diyor da birbirimizi kandırmayalım. Ortada bir seçim meçim yok. Cumhurbaşkanı tek imzayla atıyor. Resmi gazetede bir gece yarısı yayınlıyor, sabahta görevine başlıyorlar. Bakanlar da böyle atanıyor bu ülkede. Atandığını bir gece yarısı resmi gazeteden öğreniyor. Yüksek bürokratlar da böyle atanıyor, il müdürleri de böyle atanıyor. Evet değerli arkadaşlar, kendisini birkaç satır yazıyla atayan Cumhurbaşkanı'nın birkaç satır yazıyla da görevden alınacağını bilen bürokratlar Cumhurbaşkanı ağzının içine bakıyor. Evet, bu mu devlet ciddiyeti? Gelin Türkiye Eşitlik ve İnsan Hakları Kurumu'nun Paris prensiplerine uygun bir kurum olması için bir adım atalım diyoruz. Biz Yeni Yol Grubu olarak on bir üyenin yedisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak seçimle belirlenmesini, dört üyenin de Cumhurbaşkanı tarafından seçilmesini, seçilen üyelerin de başkan ve yardımcılarının kendi aralarında seçilmesini öneriyoruz. Bu değişiklik teklifimize olumlu oy kullanmasını bekliyor, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.